Sorma kıyamet ortasında.
13. albümü Sırrına Eremeyiz'i piyasaya çıkaran Rafet El Roman, Kuruçeşme Açıkhava'da sahne aldı. Ünlü popçu konser öncesi 25 yıllık müzik kariyerini değerlendirdi.
Kendime özgü bir tarzım olduğunu düşünüyorum. Yani yıllardır böyle bir Rafet El Roman tarzı veya müzik tarzı diyelim buna olduğunu düşünüyorum ve bu beni yıllarca daha nesilden nesile taşıyacağını düşünüyorum. Özellikle bazı şarkılarımız işte Seni Seviyorum, Yalancı Şahidim, Bana Sen Lazımsınlar, Senden Sonralar, Beni Affeder Misinler falan bir sürü eserlerimiz var. Yani çocuklarımız için de, müzikseverler için de güzel bir miras bunlar bence.
Kalbinin boş olduğunu söyleyen 53 yaşındaki Rafet El Roman, aşk hayatıyla ilgili peş peşe çarpıcı itiraflarda bulundu.
Kalbim boş ve gerçekten aşık olmak istiyorum. Hani istemiyorum değil. Bunun bir yaşı sınırı yok biliyorsunuz. İlk 16 yaşımda aşık oldum. Bu aşk acısı böyle bir 6 ay sürdü bende. Sonra 19 yaşımda aşık oldum Yvonne diye bir kıza. Onun aşk acısı, ayrılık acısı bende tam 5 yıl sürdü. En uzun aşk acım oydu diyebilirdim. Ve onunla birlikte de artık kafamda o kadın modeli, o bayan modeli oluştu. Hani işte evet benim tarzım, benim sevdiğim kadın bu. Çünkü en çok acıyı çektiren <laughs> oydu bana. Bütün gözleri, bakışları, ses tonu, kıyafetleri, konuşma tarzı, beden dili, her kadında onu arıyordum. Daha sonra hatta çok ilginçtir, bütün kliplerimde oynattığım kızlar da hep Yvonne'un bir kopyası gibiydi.
Ünlü popçu, kızları Su ve Şevval'in annesi Tuğba Altıntop'la son eşi Ceren Kalpakarslan'dan ayrılırken çok büyük aşk acısı çekmediğini de söyledi.
27 yaşında aşık oldum. O kızların annesi Tuğba Hanım'dı zaten. Ve onunla da böyle bir 6 yıl çok güzel bir beraberliğimiz ama orada böyle büyük bir aşk acısı çekmedim. Orada biraz böyle daha bir kavga söz konusuydu, böyle bir ayrılık kavgası. Ama ben de hep öyle. Yani aşklarımı büyük yaşarım, ayrılıklarımı da büyük yaşarım, kavgalarımı da büyük yaşarım. Hani ben de böyle normal hani büyük bir aşk yaşarsın ve sonra cana saygıyla güle güle diyemem. 27 yaşımdan sonra tekrar bir kez daha aşık oldum. O en son oldum. O da 42 yaşımda. İşte en son evliliğimi yaptım Ceren Hanım'dı. Ona da aşıktım. Yalan söylemeyeyim. Ama onda da öyle. Ayrıldıktan sonra büyük bir aşk acısı falan çekmedim. Ama en büyük acıyı bana Yvonne çektirdi.
Yvonne dediğinizde Yvonne'u aradım herkes dedi.
Yvonne. <laughs>
Tuğba Hanım'da mı buldunuz yani?
Mesela Tuğba da onun bir kopyasıdır, evet. Onun gibi böyle zarif, romantik, saçları uzun, işte esmer, tenli.
Ya ben ya benziyor diye mi aşık olup evlendiniz?
Evet yani o modeli zaten dediğim gibi yani 19 yaşımda benim kafamda o model belirmişti.
Ha. Şu an hani görüşme gibi bir durumda olsa görüşür müsünüz?
Görüşmem çünkü o da şimdi benim yaşımda evli, İspanya'da yaşıyor ve galiba çocukları oldu. Birkaç yıldır görüşmüyoruz ama onun haricinde hep 1989 yılından beri arada bir hep görüşürüz.